Lan seninkini kırarken.
Vur onu.
Ultim var Jet.
Arkanda var.
Ay. Yapma.
Helal lan sana.
Dodo sen smoke oynayabiliyor musun? Oo.
Dodo neydi lan? Kuş ismi miydi Dodo?
Şey değil miydi? Dinozor ismi.
Dodo diye dinozor mu olur amına koyayım?
Ben onu bile öyle biliyorum.
Dodo bir kuş ismi ya.
Ne kuşu oğlum ya, şey işte.
Google'a yaz. Dodo neydi?
Dinozor. Dinozor.
<laughs> Dur bak.
Kanka Dodo nereden geliyor?
Dodo nedir? Kuş amına kodumun çocuğu al. Kuşmuş.
Ne bileyim ben oğlum.
Gagası garip bir kuş. Videonun burasına koyarım Dodo.
Dodo. Dodo. Dodo. Do Dodo Do kan. Do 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 do.
Kuş lan o amına koyayım. Kanka bende var, diğer round atayım tamam mı şimdi? Çok geç kaldık. Bak sik kadar kafasını gösteriyor. Anasını sikeceğim şimdi. Ananı sikeyim, bu nasıl bir deşik?
Ya kanka.
Kanka.
Ay. Yapma ya.
Beyler yanlış anlamayın da bir şey söyleyeceğim. Kanka biz neden duvara atıyorum ya buraya? Neden site içinde beklemiyoruz, geriye kaçmıyoruz da gidiyoruz adamların üstüne? Onu bir anlatır mısınız?
Kanka ben bilmiyorum, şu iki tane amına koyayım bak. Neyse.
Kanka FF verelim, diğer maça geçelim bence.
Tamam, güzel smoke attı.
Here.
Sel orama cross kal diyeceğim de sana da güvenemiyorum değil mi ben?
Buraya cross'um ben.
Bekle bekle. Kanka geri dönebiliriz, geri dönebiliriz. Bak hiç zorlama. Hiç zorlama. Gel kankam. Hiç zorlama gel. Kalabalık orası. Selo mide çıksana, senin operatörün daha seri.
Enemy kill. Spike down mid.
Abi siz var ya harbiden amına koyayım. Bir sikime sahip çıkamazsınız.
Blocking sight. I've got your trail.
Selo bana gelen orospu çocuğu zaten.
Last player.
Bunlar ne yapıyor? Bana tecavüz ediyor bunlar amına koyayım. Biri tüpteydi kanka. Atlan. 10 saniyen var. Bravo.
Kaçıyor bir de. Ya Dodo orospu çocuğu ya. Karşı takıma gelmiş amına koyayım. Çekerim kanka, sıkıntı yok.
OP alabilir yine Chamber. Parası var 8200.
Sol taraf en öte. Ama kanka şu flash'ı kırmayı öğrenin artık ya.
Reyna sola direkt. Orospu. Bravo.
Ne vereyim?
Heal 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 yok mu?
Bak rotate atabilirsiniz bak. Çok zorlamayın.
Arka arka arka.
Arka.
Tamam.
Tamam dön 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 dön, siktir et dön.
Tamam dön rotate at. Chamber bak. Chamber A'da büyük bir ihtimal şey B'de. Ne onun adı? Fade.
One enemy remaining.
Tamam koş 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 koş.
Çok güzel.
18.
Geleni kırsana bana.
Lan seninkini kırarken
Vur onu.
Ultim var Jett.
arkanda var.
Jet
Ay. Yapma.
Helal lan sana.
Amınıza korun lan.
Amına kodum res.
Ya bu çocuk yapıyor. Arkamdan OP'ni aldı birader.
Aga bak o stres yönetimini iyi yaptın ya.
Oğlum. Oğlum bu çocuğa bu oyunu ben öğrettim lan.
Ya siktir amına kodumu çocuğu.
Siktir lan.
Ananın yaşı kadar Valorant oynamışım lan.
A mı kanka?
Aa.
Spike down A.
Siktim Chamber'ın anasını göster.
Double door şey.
B döner.
Dönüyor.
Tamam sen bunu oradan en az biri vurur.
Tamam sal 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 kay sal.
Gel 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 gel.
Spike down, attacker spawn.
Dön abi A'ya. A'ya.
Ultisi var.
Ay helal lan.
Tamam, herkes dönmeseydi kanka.
Kanka hepiniz de bir amına koyayım siz.
B'yi bırakmayın, mid'e bence gitmeyin kanka.
Var ya harbi koparsınız ya.
Kanka B B B B B B. B B.
Kanka mid'den artık bekliyor adamlar ya.
Dönüyorlar bu arada.
Operatöre piklemek çok
Ya kanka o.
Kayo çıkma kanka şu mid'e ya.
mantıklı. Çok mantıklı kanka.
Tüp var, tüp var, tüp var.
Lovo. Bravo.
Burası vardır. Chamber dikkat et bak.
Enemy remaining.
Bravo, tüp öldü.
Bravo lan.
Sage can versene şeye.
Double door muydu?
Jet'e. A kuruyor.
A plant.
Burada kuruyor.
Left.
Versen bana yılını.
Gel canlayacağım gel.
Spike planted.
Beraber oynayın.
80. Çok iyi.
Bravo be.
Çok iyi. İşte böyle kanka. İşte böyle.
Kanka bak mid'e çıkmayın. Hadi kanka.
Mid double.
Spike planted.
İlk sağ var. Şurası var. İlk sağ var. İlk sağ var. Dikkat.
Tamam.
Eline sağlık.
Attackers win.
Çıkmasaydı alırdık bu arada.
Onu pirenede.
Çocuğu. Ben küfür edince küfür et de duruyor.
Ne koyayım?
Oluyor amına koyayım. Ez yazıyor orospu çocuğu.
Ya kanka çıkmasa alacağız ya. Of.
Annesi yaşında vurdum. Daha konuşuyor amına koyayım.
Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikaye.